Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size sayı basamakları ünitesini anlatacağız. Bunlarla alakalı konu anlatımımız olacak. Ardından kitabımızdaki soruları çözeceğiz. Ve benim birkaç tane ekleyeceğim, çözmenizde fayda gördüğüm birkaç tane soru var. Onlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar sayı basamakları geçen yıllarda ortalama bir ya da iki tane çıktığı oluyordu. Biraz kolay bir ünite. Keşke çıksa, hani daha çok çıksa tabii ki. Öğrencilerimiz daha rahat yapsalar sınavlarda. Ama bir ya da iki tane bazı yıllarda çıkıyor. Genellikle biz bir tane diyelim. Yaklaşık bir tane soru geliyor. Hemen şurada notumuzu ilave edelim. Yaklaşık bir tane sınavlarda geliyor. Sınavların zorluk düzeyine göre arkadaşlar değişebiliyor ama bilmenizde fayda var. Haydi başlayalım şimdi. Hemen kalemimizi şuradan seçelim. Şimdi arkadaşlar sayı basamaklarında ne diyoruz? Bir bakalım. Sayı basamaklarında hemen şöyle bir ifademizi alalım. Bakın arkadaşlar, basamak değeri diye bir kavram var. Bu kavram nedir? Bunun üzerine biraz konuşalım. Basamak değeri nedir? Basamak değeri şudur arkadaşlar. Buradaki sayının basamak değeri 2'dir arkadaşlar. Buradaki sayının basamak değeri 3'tür. Basamak değeri 4'tür. Basamak değeri 7'dir arkadaşlar. Basamak değeri 1 artırılırsa, basamak değeri 3 azaltılırsa gibi ifadeler vardır. Yani orada örneğin buradaki sayı nedir arkadaşlar? 7'dir. Buradaki sayının basamak değeri 2 artırılır derse 9 diyeceksiniz. Buradaki sayının basamak değeri 5 azaltılır derse orayı 2 yapacaksınız. Bu anlamda basamak değerinin mantığı budur. Gelelim arkadaşlar bir sonraki ifademize. Yani bizi asıl ilgilendiren onluk sayma sisteminde ki ifadeler bizi ilgilendirir. Burada bir çözümleme diyoruz. Biz bu yaptığımız şeye çözümleme mantığı diyoruz. Çözümlemeler peki nasıl yapılır arkadaşlar? Hemen ben size şöyle tertemiz bir sayfa açarak göstereyim. Çözümleme şudur arkadaşlar. 4 basamaklı bir sayı yazıyorum. A, B, C, D şeklinde. Hemen şunun üzerine bir 0 yazdık. 1 yazdık. 2 yazdık. 3 yazdık. Eğer giderse basamak sayısı daha fazlaysa bu şekilde artacaktır. Burada arkadaşlar D'nin, yani buradaki sayının sayısal değerini 10 üzeri 0 ile çarpacağız. C'yi 10 üzeri 1 ile çarpıyoruz. B sayısını 10 üzeri 2 ile çarpıyoruz. A sayısını da 10 üzeri 3 ile çarpıyoruz. 10 üzeri 3. Arkadaşlar 10 üzeri 0 kaçtı? 1'di. O yüzden biz ona birler basamağındaki sayı diyoruz. Birler basamağındaki sayı. 10 üzeri 1 10'dur. Dolayısıyla burası onlar basamağı olarak adlandırılıyor. Onlar basamağı. 10'un karesi yüzler basamağı olarak adlandırılıyor. Ve devamında 10 üzeri 3 vardı. Orası arkadaşlar nedir? Binler basamağı olarak adlandırılıyor. Yani size şöyle bir tarifte bulunabilir. Diyebilir ki arkadaşlar ABCD 4 basamaklı bir sayıdır. Burada yüzler basamağının sayısal değeri 2 artırılırsa, hemen siz yüzler basamağını şurası olarak gördünüz. Buradaki sayıyı kastediyorum. Binler basamağındaki sayının sayısal değeri 2 azaltılırsa, binler basamağı neresidir? İşte şurasıdır değil mi? Binler basamağındaki sayının sayısal değeri 2 azaltılırsa, 3 azaltılırsa gibi ifadeler kullanılacaktır arkadaşlar.
Biz bu ABCD sayısını çözümlediğimiz zaman birler, onlar, yüzler, binler basamağı şeklinde yazdığımız için 10 üzeri 3 çarpı A'dan, yani ne yapar burası? 1000A yapacaktır. Şu anda çözümlüyoruz. Artı. Burası nedir? Yüzler basamağıdır değil mi? O yüzden ne yapacağız? 100 çarpı B. Burası da C sayısı onlar basamağı olduğu için 10C. Birler basamağı olduğu için arkadaşlar 10D şeklinde olacaktır. İşte sayı basamaklarında en çok kullanacağımız yöntem budur. Genellikle çözümleyerek çözeceğiz soruları. Şimdi arkadaşlar burada bilmeniz gereken önemli birkaç tane yer var. Hemen onları yazalım. Nedir onlar? Şöyle ifademizi siz bunu arkadaşlar not aldınız. Ben şöyle hemen sildim. Çok sık karşınıza çıkan birkaç tane ifade vardır. Mesela şu AB sayısı artı BA sayısı. AB iki basamaklı bir sayıymış. O iki basamaklı sayı ters çevrilerek BA sayısıyla toplandığı zaman ne olur diye sormuş. Hemen biz şuradaki sayıyı çözümleyerek yazalım. Buradaki sayıyı çözümlersem onlar basamağı birler basamağı. Dolayısıyla 10A artı B'dir. Yanındaki ifadeyi çözümleyerek yazarsam onlar basamağı birler basamağı artı 10B artı A olacaktır. Yani netice olarak şu sayıyı, şuradaki iki tane sayıyı topladığım zaman çözümlersem 10 tane A, bir tane de A burada var. 11 tane A yapar. Artı 10 tane B var, bir tane B var. 11 tane B vardır. Sonuç olarak 11 parantezinde A artı B'dir deriz. Yani arkadaşlar olmazsa olmazımız, bunu herkes bilecek. Uzun uzun bundan sonra sınavlarda yapmıyoruz. AB artı BA sayısı çözümlenirse bu şekilde yazılır diyoruz. Peki başka ne çıkar? AB sayısından BA sayısını çıkartırsanız ne olur? Yine aynı mantık arkadaşlar, çözümlediniz. Şuraya 0, buraya 1 yazarak çözümlediniz ama eliniz alıştı artık, yapabiliyorsunuz bunu. Artı B. Eksi şuradaki ifadeyi çözümlüyorum. Onu parantez içerisinde şöyle yazayım. Kafamız karışmasın. 10B artı A diye yazdık. Eksi içeri salladık. Değil mi? Eksi içeri dağıldı. 10A artı B eksi 10B eksi A diye bir daha yazdık. 10A'dan bir tane A'yı çıkartırsak işte şu ifade ne olacak ona bakıyoruz. 9 tane A kalır. Burada B var, eksi 10B var. Burayı düzenlersek, gerekli çıkarma işlemlerini yaparsak o da böyle olur. Sonuç olarak da 9 parantezinde A eksi B olur. Yani AB eksi BA ifadesinin karşılığı arkadaşlar neymiş? Buymuş. Hemen şurada bu ifademizi şöyle belirttik. Bu ifade neye eşitti? AB eksi BA'ya eşitti. Bunu da şöyle belirttik. Peki başka yapabilir mi? Evet yapabilir. AB sayısı değil de bakın şunu yaparım ben bu sefer. BA sayısından AB sayısını çıkartırım. Bu da bir ihtimaldir. Zaten şunu yapan arkadaşlar bunu da yapacaklardır. Ama ben buraya hızlıca yazayım. Bu da yine 9 parantezinde. Bakın arkadaşlar nasıl anlayacağım? A eksi B demiştik buna. Bu tam tersi olacak. B eksi A'dır.
Burada şöyle yapabilirsiniz. A, B ön sırada olduğu için A'dan B'yi çıkartıyor gibi düşünebilirsiniz. A'dan B'yi çıkartıyorum. Burada B sayısı var. B ve A sayıları var. B eksi A. Bu şekilde kendinize bir kodlama yapabilirsiniz. Bu üç tane şeyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir de son olarak şunu vereyim. A, A, A şeklinde veriliyorsa bu da nedir arkadaşlar? Birler, onlar, yüzler, 111. 111 tane A var demektir. Bu şekilde hızlı bir şekilde bilmeniz gereken ifade arkadaşlar. Hemen ifadelerimizi belirttik. Birinci sorudan başlayalım. A ve B birer rakam. A, B iki basamaklı sayılardır. Toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar ne dedik? Sınavlarda çok çıkıyor. Gerçekten çıkmış sorulara, dokümanlara bakın arkadaşlar. Bunu bilmeniz gerektiğini siz de anlayacaksınız. AB artı BA sayısına ne demiştik az önce? 11 parantezinde A artı B şeklinde açarak buluyorduk. Yani şuradaki sayı rakamlarını topladığın zaman, sayısal değerlerini topladığın zaman sayısal değerleri toplayıp 11 ile çarparsan bu toplamı veriyormuş. O zaman benim bu istediğim sayı kesinlikle 11'in katı olan bir sayı olmak zorunda arkadaşlar. Şıklara bakıyorsunuz. 11'in katı olan sadece Denizli seçeneği vardır. Yani A artı B ifadesi 6 olmalı ki çarptığınızda 66 olsun. 72 olma ihtimali var mı? 11 ile neyi çarparsanız 72 yapar. A ve B birer rakam demiştik değil mi? O yüzden bu kısmı da söyleyelim arkadaşlar. Burada ben bir soru ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, size bir soru vereceğiz dedik. Sorumuz şu şekilde. ABC eksi CBA değeri aşağıdakilerden hangisi? Bölü 4'ümüz de var. Burada arkadaşlar soru sınavda geldiği zaman hemen sayı basamakları sorusu. Dolayısıyla biz ne yapmamız gerekiyor? Bunu çözümleme yapmamız gerekiyor. Çözümleme yapacak olursam hemen 100A artı 10B yazdık. Artı C dedik. Arada bir eksi işaretimiz var. O eksiyi dağıtarak yazıyorum arkadaşlar. 100C eksi 10B eksi A bölü 4. 100A'dan A'yı çıkardınız. A'lar birbirine götürdüler. 99 tane A'mız kaldı. Artı 10B eksi 10B'ler birbirine götürdü. C eksi 100C var. O da eksi 99C yapar. Burası da 4 arkadaşlar. 99 parantezinde A eksi C bölü 4. Şimdi arkadaşlar şıklara bakarsanız eğer şıklarda tam sayılar var. Şurada bir rasyonel sayımız var. Belki bu olabilir düşüncesi var. Arkadaşlar şu 4 ile 99 asla sadeleşmiyor. Gördüğünüz gibi. Hocam ne olacak? A ve C sayıları var burada. A ve C sayıları, hadi şunda şu sadeleşseler desek o da olmuyor. A ve C sayıları burada rakam. Arkadaşlar soru, ben bu kısmı tabii ki biraz hızlı anlattım. Hızlı anlatmamın sebebi şu. Sorunun çözümü böyle değil. Neden böyle değil? Şundan dolayı. Burası komple iptal arkadaşlar.
Şundan dolayı arkadaşlar bakın hemen gösterelim. Biz sorularda size işkence olsun diye bunları vermiyoruz. A ve B rakam AB ve BA iki basamaklı sayılardır diye vermiyoruz. Tabii ki siz baktığınız zaman bunun iki basamaklı olduğunu anlarsınız. Ama soru vermek zorundayız. Yani soruda vermek zorundayız arkadaşlar. Sorunun kökünde eğer bu ifadeyi vermediyse ben bu sayıları A çarpı B gibi düşünebilirim. Ben size bu soruda A, B, C ifadesini 3 basamaklı bir sayı diye verdim mi? Vermedim. Dolayısıyla siz neden bunu A, B, C 3 basamaklı sayısı düşünüyorsunuz? İşte benim anlatmak istediğim şey şu. Biz şu an sayı basamaklarını çözdüğümüz için kafa hep sayı basamaklarına gidiyor. Bu soru sınavda gelse orada da aynısını düşüneceksiniz. Böyle düşünmek yok arkadaşlar. Daha özgün düşünmek lazım. Daha analitik düşünmek lazım. Ben soruda eğer kastım gerçekten buranın 3 basamaklı bir sayı olduğunu, şunların 3 basamaklı bir sayı olduğunu isteseydim, muradım olsaydı ben buraya A, B, C, C, B, A 3 basamaklı sayılar olmak üzere diye yazardım. Yazmak zorundayım. Yazmadığıma göre o zaman nedir? Bunlar A çarpı B çarpı C'dir. A, B, C sayısı yani 2 atıyorum 3 çarpı 4 olsun. Tam tersini vermiş. Eksi 4 çarpı 3 çarpı 2 olsun. Ne fark eder ki 2 ile 3'ü çarpmak 3 ile 2'yi çarpmak arasında değil mi? Değişme özelliği vardır. Dolayısıyla arkadaşlar bu sayıyla şu sayı birbirinin aynısıdır. ABC sayısından A çarpı B çarpı C sayısından CBA çarpımını çıkartırsanız üst taraf 0 olur, aşağısı 4 olur. 0'ın 4'e bölümü nedir? Yine 0'dır. O yüzden doğru cevabımız Edirne olmalıdır arkadaşlar. Genellikle arkadaşlar bu soruları hep hata yaparlar. İyi sağlam arkadaşlar bu soruların detayına girerler. Hocam soru hatalı derler. Arkadaşlar soru hatalı değildir. Yukarıda yazmak zorundadır. O yüzden sadece bu konu bazında düşünmeyin. Diğer konularda da üstteki bilgiler çok önemlidir diyoruz. Hemen devam edelim. Şuradan bir soru seçelim. Bakıyorum. İkinci soru yapalım arkadaşlar. Hadi. İki basamaklı AB sayısının rakamları yer değiştirildiğinde sayı 36 azalıyormuş. Tamam. Bizim sayımız nasılmış? AB diye bir sayı varmış. Bu bizim orijinal sayımız. Bunların rakamların yerleri değiştirildiğinde BA oluyormuş. Bu haliyle bakın şu haliyle orijinal halinden azalıyormuş, küçük oluyormuş. O zaman şu küçükse bu da mecburen büyüktür. Ne kadar büyüdü sorusunun cevabı büyük olandan küçük olanı çıkartarak buluruz değil mi? Eşittir ne olacaktır? 36 olacaktır. Ne dedik arkadaşlar? Bunlar çok fazla çıkar karşınıza. Bakın yine çıktı. Bu şekilde ben 9'u yazdım. AB sıralaması olduğu için A eksi B'yi hemen hızlıca yazdım. O pratik yolu kullandım. Eşittir 36 dedik. Her tarafı 9 ile sadeleştirdik. Doğrusu ne çıktı buradan? A eksi B ifadesi 4 olarak bulundu. A artı B'nin en büyük değeri kaçtır? Hadi bulalım. Öyle şeyler yazacağız ki şuraya öyle değerler vereceğiz ki tabii ki rakam vermek zorundayız. Bunların her birine ne verecektik arkadaşlar? Rakam vereceğiz. O zaman ben toplamların çok büyük olmasını istiyorsam A gördüğüm yere 9 yazarım. B gördüğüm yere 4'ü versin diye 5 yazarım. Şimdi bize toplamlarını sorar. Toplamları 9 artı 5'ten ne olmalıdır? 14. Yani Adana seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Bu sorumuz da bu şekilde. Dediğim gibi şuradaki ifadeyi uzun uzun açabiliriz. Açarsam 10A artı B eksi 10B artı A şeklinde çözümledim. Eksiği dağıttım içeriye.
Eksi 10 B eksi A. A'lar birbirini götürdü. B'ler de birbirini götürdü. Bakın yine aynı kapıya 9 çarpı A eksi B'ye çıktı. O yüzden şu kadar işlemi yapmaktansa tek satırda yapın. Birkaç dakikanızı alır ezberlemek bilmeyen arkadaşlar için. Bilen arkadaşlar zaten çok rahat yapacaklardır. Devam ediyoruz. Çözümümüz burada arkadaşlar. Üçüncü örneğimiz. Bakın arkadaşlar demiş ki güzel bir sorudur. AB 2 basamaklı sayısıyla BA 2 basamaklı sayısını burada bu sefer çarpıyor arkadaşlar. Bu çarpma işlemini bir bakalım. Kontrol edelim neler var. Hemen şöyle ben rengimi değiştireyim. Farklı bir renk kullanayım burada. Bakın arkadaşlar. Çarpma işlemini biz normalde nasıl yaparız? A sayısıyla B sayısını çarparız değil mi? İlk başta buradan başlarız. A çarpı B yaparız. Sonra A çarpı B yaptıktan sonra A çarpı A yaparız. Yani şöyle ben bir kere daha yazayım. A çarpı B ifadesinde şurada B sayısı da var. Burada B sayısı da var. Şöyle ben onu nokta nokta yazdım çarpı. İlk önce şununla şunu çarparız. Sonra bununla bunu çarparız değil mi? Aşağıya bakın şuraya 0 yazmış adam. Buraya 3 çarpı C. A çarpı B ifadesinde siz hangi sayıları çarparsanız 0 yapar? A çarpı B ifadesinde arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum. Buradaki sayılar 0 olursa 0 çarpı 0 0 yapar. Ya da herhangi bir 0 olacak. Ya bu olacak ya bu olacak. Yani bunlardan iki tanesinden bir tanesi ya da hepsi 0 olmak zorunda. Çarpımları 0 olsun diye. Başka ne olabilir? Başka şu olabilir. Bir tanesi 2, bir tanesi 5 olabilir. Ya da bu 5 olur ya da bu 2 olur. Yani A ve B sayılarından biri 2, biri 5 ya da 0 olmak zorunda. Ya bu 3 sayıdan biri olmak zorunda. Bunu ben hemen kendim yorumladım. 3 tane seçenek var. Bu 3 seçenekten biri olmak zorunda A ve B sayıları. Devam ediyorum. Sonrasında demiş ki 3, 2, B. Hemen yazalım. Şuraya B sayısını yazdım. Buraya 2 yazdık. Şuraya 3'ü yazdık. Topladım. 0, D, 6, 3. Şimdi arkadaşlar şuradaki basamağı A ile AB sayısını çarparak elde etmiştim. Buraya elde ettiğimi farz ediyorum. Sıra geldi B sayısıyla B sayısını çarpmaya. İki tane B sayısını çarparsanız, iki tane B sayısını çarparsanız ne olur? Bir sayının karesi olur arkadaşlar. Yani siz 2 ile 2'yi çarparsanız 4 olur. Bir şeyin karesi. 3 ile 3'ü çarparsanız 3'ün karesi 9 olur. Bakın ben B sayısıyla B sayısını çarptığım zaman tekrardan kendisini vermiş. Ben 2 ile 2'yi çarptığım zaman yine 2 mi verdi? Birler basamağı yine 2 mi oldu? Olmadı. Peki ne olabilir? 1 çarpı 1. Yani buradaki sayı 1, şuradaki sayı da 1 olursa çarptığımda yine 1 versin. Yine aynısını versin. Bakın oldu. Peki 4 çarpı 4 16'dır. Birler basamağını şuraya yazmam gerekiyor değil mi? 6'yı buraya yazmam gerekiyor. İyi de burası 4, burası 4. Burası nasıl 6 olacak? Hepsi aynı harfler değil mi? Olmaz. 5, 5, 25 yapar. Eğer şuradaki sayının 5 olduğunu farz eder. Buradaki sayının da 5 olduğunu farz edersem 5 çarpı 5 25'tir. 5'i gelir buraya yazarım. O zaman B sayısı için iki tane seçeneğim var. Bakın. Bir de ne olabilir arkadaşlar? 6 çarpı 6 değil mi? 6 çarpı 6 eşittir 36. Buraya eğer siz 6 seçerseniz 6 çarpı 36 o zaman burası da yine 6 olur. Bir başka seçenek daha buldum. 6 da olabilir, 5 de olabilir, 1 de olabilir. Benzer şekilde 7, 8, 9 için de düşünülebilir arkadaşlar.
Burada biz en başında ne demiştik? B sayısı ya 0 olacak, ya 5 olacak, ya 2 olacak. Dolayısıyla 1 olamaz. 6 da olamaz. O zaman B sayısı kesinlikle bulundu arkadaşlar. B sayısı ne olmak zorunda? Kesinlikle 5 olmak zorundadır. Bunun kaçarı yok arkadaşlar. Çünkü buradaki şartları sağlayacak. Aynı zamanda buradaki şartları da sağlaması gerekiyor. O yüzden A sayısı yanında 5 var. Sonra tekrardan burada bir 5'imiz, burada da bir A sayımız var. Bunu çarpmışız. 3C0 3 2 B diye bulmuşuz arkadaşlar. Gelelim şimdi A sayısına. Hadi onu da bulalım. Şurayı temizleyelim. Evet. Şimdi A'yı nasıl bulacağız? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar A 5 sayısı var ve bunu tekrardan A ile çarptığınızda 300 C sıfırlı bir şey olacak. Siz 5'i ne ile çarparsanız tekrardan 0 yapar arkadaşlar. 5'i 1 ile 2 ile 3 ile 4 ile ne ile çarpacaksınız? Tabii ki bakın 2 ile. 5'i siz ancak 2 ile çarparsanız 5 kere 2 10 yapsın ki burası 0 yazılabilsin. Buna göre biz A'yı da bulduk. A sayısı 2'dir. B sayısını az önce tespit etmiştik. 5'tir. Buna göre arkadaşlar hemen siliyorum her şeyi. Tertemiz şuraya yazıyoruz. A sayısı 2 idi değil mi? Hemen şuraya yazdım. A sayısı 2. B sayısı 5. 25. Diğeri de arkadaşlar nedir? 52'dir. Çarptık bunları. 5 kere 2 10. Elde var 1. 2 kere 2 4 5. 5 kere 5 25. Burada bir hatamız var mı? Bakayım. Evet, burada bir hatamız olacak. Bakın göreceksiniz şimdi. 2 kere 2 4. Bir dakika, nereye çarptım ben? Şurası 25. Elde var 2. 125. Devam ediyoruz. Panik yok. Buradan işlemler geldi. Bakın arkadaşlar şurada ne geldi? 5'e 0. Ama burada 3 basamaklı dedi. Değil mi? Bakın orada 3 basamaklı ifade var. Biz burada 2 basamaklı yazdık. Demek ki A sayısı 5 çarpı 2 yazınca 0 çıktı. Başka bir şey olması lazım demek ki. Bir yerde hata yapıyoruz. O zaman bir de şunu diyorum. A sayısı 6 olsa acaba 6 kere 5 30 ya. 6 çarpı 5. Sonra 5 çarpı 6 desek. Bakın yine çarptığımda 0 verdi. 6 kere 5 30, elde var 3 dedik. 36, 39. Bakın çok süper çıktı. 3 basamaklı sayımı da verdi. Devam ediyorum. 25, 2, 30, 32. 325 çıktı. Şuradaki sayıyla şuradaki sayıların aynı olması gerekiyor. Değil mi? Bakın her şey aynı. Dolayısıyla topladım 0, 4, 6 bu şekilde çıktı. 36, 40. Biz neyi bulacaktık? D sayısını bulacaktık. D sayısı Denizli'dir. Güzel deneme yanılma yoluyla bulunan bir sorudur arkadaşlar. Burada tabii ki ifademize dikkat edeceğiz. Hemen böyle atlamayacağız sorumuza. Buradaki boşluğu da görmemiz gerekiyor. Bu sorumuz böyle arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım şöyle sorularımızdan yine güzellerinden seçelim. Evet, bir tane yakaladım hemen. Güzel bir soru. Bu soru tarzında bilmeniz gerekiyor.
4 basamaklı ABCD sayısının birler ve yüzler basamağı 3 azaltılıp onlar ve binler basamağı 1 artırılıyor falan filan. Bir sürü şey yapmış. Oo, ne kadar karışık bir soru. Hiç panik yok. ABCD sayısında arkadaşlar basamak değerleri, pardon sayı değerleri değiştiriliyor. Sayı değerleri. 4 basamaklı bir sayının birler ve yüzler basamağı 3 azaltılıyor. Birler basamağı 3 azaltılıyor. Yüzler basamağı da 3 azaltılıyor. Onlar ve binler basamağı 1 artırılıyor. Onlar ve binler basamağı 1 artırılıyor. Arkadaşlar şöyle düşünün bakın. 1453 sayısında eğer siz şuradaki 4'ü 2 artırırsanız, sayısal değerini 2 artırırsanız 1453 ile başlayan ifadeyi 1653 dersiniz. Yani ne kadarlık bir artış var? 200'lük bir artış var. Ama ben buradaki sayının sadece 4'ü 2 yaptım. Yani orayı sadece 2 artırdım. Evet doğru, siz burayı 2 artırdınız ama buradaki sayısal değer nedir arkadaşlar? 4. Kabul ediyoruz. Basamak değeri nedir? Basamak değeri yüzler basamağıdır. Yüzler basamağında yapacağın her müdahale onu 100 100 100 artır ya da azaltır. O yüzden biz şöyle yapıyoruz. Daha net konuşacak olursak. Binler basamağı mı arkadaşım? Burası, burada yapacağın her müdahale 1000 artar. Eğer artırıyorsan, azaltıyorsan da 1000 azalır. Burada ne kadar artırmışız? 1 artırmışız. O zaman 1000 artar. Burası ne? Yüzler basamağı. Yüzler basamağındaki her değişiklik 100 100 artar, 100 100 azalır. 3 azalttıysan 3 çarpı 100 yani 300 azalmalıdır. Onlar basamağı. Her basamaktaki değişiklik onar onar artar azalır. Burada da artı 10. Birler basamağı, birler basamağı olduğu için orası sadece birer birer azalıp çıkacaktır, artacaktır. Burada da 3 azaltmışız. Hemen bakalım. 1000'den 300'ü çıkartırsanız 700. 10 ilave ederseniz 710. 3 çıkartırsanız 707 diye. Yani bu sayı artı çıktığı için arkadaşlar 707 artar. İfademiz azalabilirdi. Burada sınavlarda yine karşınıza çıkabilecek yeni tarz sorulardan birini söyleyeyim size hemen. Şöyle çok da vaktinizi almadan. Arkadaşlar ÖSYM'nin meşhur soruları vardır. İşte Pelin Su, Ayşe Su falan filan diye. Bizim de bir tane sorumuz var. Bihterimiz var bizim de. Onların Pelin Su'su varsa bizim de Bihterimiz var. Arkadaşlar Bihter şöyle yapıyor. Bihter bu arada neye gitsin? 4. sınıf öğrencisi olsun. Bakın hemen ekstradan bir soru yazıyoruz. Yeni tarz soru. Bihter 4. sınıf öğrencisi ve 4 basamaklı bir sayı A, B, C, D sayısını bu sayıyı çarpıyor arkadaşlar. Bu sayıyı çarpıyor, sonra annesine götürüyor. Annesi işlemleri kontrol ediyor. İşlemleri kontrol ettiğinde annesi bir bakıyor ki 4 basamaklı A, B, C, D sayısını 25 ile çarptığında bir sonuç elde etmiş. Şurada bir şeyler yazıyor.
Diyor ki annesi şunu fark ediyor. Kızım sen yüzler basamağını 2 artırmışsın. Binler basamağını 1 artırmışsın. Onlar basamağını 8 azaltmışsın. Sonra da gitmişsin 25'te çarpmışsın. Buna göre doğru cevaptan kaç fazla bulmuştur, eksik bulmuştur ya da doğru cevap nedir gibi böyle sorular gelebilir. Hemen panik yapmaya gerek yok. Şu 25'i sonradan göreceksiniz. Binler basamağını 1 artırıyorsam 1000 artar. Yüzler basamağını 2 artırıyorsam 200 artar. Sayımız 1200 fazla çıkması lazım. Sonra onlar basamağında 8 eksik görüyorsa 80 olacaktır. Ne yapar buradan? 1000 ne yapar arkadaşlar? 1120 mi çıktı? Yani bu Bihter denen kardeş 4 basamaklı sayıyı artık nasıl gördüyse yanlış görüyor ve 1120 fazla görüyor. Yetmiyor. Bir de bunu 25 ile çarpınca o zaman bunu da hemen geliyorsunuz 25 ile çarpıyorsunuz arkadaşlar. İşte buranın cevabı kadar fazla bulur. Yani bulduğu cevap orijinal cevaptan 1120 çarpı 25 kadar fazladır. O zaman doğru cevabı hemen o verdiği şeyden çıkartarak bulabilirsiniz. Bu soru tarzını ÖSYM arkadaşlar böyle hikayelendirerek çeşitlendiriyor. Ama normalde bizim anlattığımızdan hiçbir farkı yoktur. Devam ediyorum hemen. Yorulmak yok. Haydi bakalım. Kaçı çözeyim? Şöyle bir bakalım. Evet, güzel. Güzel bir soru. 4 tanesi 15'ten büyük olan birbirinden farklı 7 doğal sayının toplamı 123 olduğuna göre bu sayıların en büyüğü en çok kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tarz en büyüğü en çok kaçtır derse bu tarz sorularda şunu yapıyoruz. Hemen sayılara değer veriyoruz. Verilen şartlarda değer vererek çözüyoruz. Bunun tam tersini de sorabilir. En büyüğü en az kaçtır da diyebilir. En büyüğü en az kaçtır da diyebilir. Bu başka bir soru tarzıdır. Onlarda da 123 toplamları 123'ü vermişti. Ne yapıyoruz o tarz sorularda? Toplamı adede bölüyoruz. 7 tane sayı var. O 7 tane sayıya bölerek, yani 123'ü 7'ye bölerek ortalama bir değer yakalıyoruz. O değerler arasında sayıları oynatarak buluyoruz. Yani bu da aklınızda olsun. En küçüğü en çok kaçtır da diyebilir. Benzer şekilde. Yani bunlar zıt olduğu zaman adede bölerek buluyoruz. Ortalaması alınarak bulunuyor. Ama bunlarda hiçbir problem yok. Değer vererek buluyoruz. Hemen sorumuza bir bakalım. 4 tanesi 15'ten büyük olan 7 tane farklı doğal sayı varmış arkadaşlar. O doğal sayıları şöyle temsili olarak yazayım. Bunlar olsunlar. 4, 5, 6, 7 tane sayımız var. Bu 7 tane sayı topladığınızda sonuç 23'ü verecekmiş. Tamam. Bunlar içerisinde en büyüğü en çok kaçtır? En büyüğü şu olsun. Tamam. En büyüğü olsun. Diyor ki bize soruda 4 tanesi 15'ten büyük. Şunlar 15'ten büyüklermiş. Şunlar da arkadaşlar 15'ten küçüklermiş. Oraya da küçük anlamda eksi yazalım. Çok uzatmayalım.
Şimdi arkadaşlar bakıyorum hemen. 4 tanesi 15'ten küçük, birbirinden farklı 7 tane doğal sayı. Dedik ya bunlara değer vererek çözeceğiz. Ne yapacağım peki? Ben sayının büyük olmasını istiyorum ya. Bu sayının büyük olmasını istiyorsam diğerlerini küçük seçeceksiniz. Ne kadar küçük seçerseniz o kadar diğer sayı büyüyecektir. O yüzden doğal sayı dediğinden dolayı ve basamaklarla alakalı herhangi bir 2 basamaklı 3 basamaklı sınırlaması olmadığından dolayı hemen ilk sayıma 0 dedim. Birbirinden farklı demiş mi bakıyorum. Demiş. Burası önemli arkadaşlar. Birbirinden farklı demeseydi diğerine de 0 yazardım. O yüzden birbirinden farklı dediği için mecburen farklı bir sayı yazacağım. 1. Bunu da yazdık. Şuradaki sayı yazıyorum. Bu da 2 olacakmış. Öyle dedik. En küçük olsun diye. Sonra geriye kalan şuradaki 4 tane sayıyı düşünüyorum. Bunlar 15'ten büyük olacaklar. 15'ten büyük olsun ama yine küçük sayılar olsun. Olabildiğince 15'ten büyük olacak şekilde hemen ona da 16 dedim. Bir sonrakine 17 dedik. Şunu yazdık, bunu yazdık. Şimdi 18'i de yazdık. Ve son sayımızda en büyüğümüz x'imiz orada dursun. Şimdi arkadaşlar şurayı bir toplayalım. Hemen şuradaki sayıları toplarsak ne gelecektir? Burada toplarsak 3, 19, 29, 7 daha ne yapacaktır? 36, 46, 8 daha 46 ile de hemen şurada 8'i toplarsanız ne yapar? 54 mi yapar arkadaşlar? 123 sayısından 54'ü çıkartırsak eğer x'imizi bulmak zorundayız. 13'ten 4 çıktı, 9 kaldı. 11'den 5 çıkarsa da 6 kalır. Demek ki işte arkadaşlar buradaki en büyük sayı verilen şartlar doğrultusunda 69 olması gerekiyormuş diyoruz. Doğru cevap Denizli seçeneğidir arkadaşlar. Bakalım bir diğer soruyu çözelim. Evet, neyi çözelim? 8'i çözelim arkadaşlar. Örnek 8'i çözüyoruz. Birbirinden farklı iki basamaklı 5 doğal sayının toplamı 130 olduğuna göre bu sayıların en küçüğü kaç farklı değer alır? Şimdi bakın burada iki basamaklı 5 tane doğal sayı varmış. O 5 doğal sayı temsili olarak şöyle yazalım. Ve bunların toplamı arkadaşlar kaç olacak demiştik? 130 olacak demiştik. Ne demiş bize? 2 basamaklı demiş. En küçüğü kaç olabilir? Tamam, 2 basamaklı en küçük ben bunu 10 seçerim. Daha sonra diğerlerini buna göre serpiştiririm. Yani 130 olacak şekilde o iki basamaklı sayıları ayarlayabilirim. En küçüğünü buldum şu anda. Yani toplamlar 130 olacak şekilde en küçük sayıyı belirledim. Bu olabilir. Peki yine 130 olsun ama iki basamaklı acaba ben buradaki sayıya ne verebilirim? Küçükler arasında en küçük ne verebilirim? Yani aslında şunu kastediyoruz. En küçüğü, en küçük sayı en fazla ne olabilir? En çok ne olabilir? Şu anda küçüğünün, en küçük sayının en az kaç olabileceğini tespit ettim. 10 dedim. Bu şekilde küçüğü en çok kaç olur tarzında zıt olursa arkadaşlar ne yapıyorduk? Hemen buradaki toplamı adede bölüyoruz. Kaç tane sayı var burada? 5 tane sayı var. 5'e böleceğiz. Ortalama bir değer yakalayacağız arkadaşlar. 5 kere 2 10. Şuradan ne geldi? 36. Yani Buradan bizim sayılarımız 26 sayısına yakın 26, 25, 24 gibi buna benzer ifadeler olmak zorunda. Bunları yapmak zorundayız. Hemen bir bakalım. 5 tane sayıdan bahsediyoruz. Biri 26 olsa, biri 25 olsa, biri 24 olsa arkadaşlar 1, 2, 3, diğeri 27 olsa, şu da 28 olsa. Acaba bunların toplamları 130 yapar mı? Bir kontrol edelim. Deneyeceğiz arkadaşlar. Burada yapacak başka çaremiz yok. Hemen 26 ile 24'ü toplarsak ne yapacaktır buradan? 50 yapacaktır. Daha sonrasında 25 ile 27'yi toplarsak buradan 52 yapacaktır. Şuradan da bir 28'imiz var. 52 ile 28 toplarsak buradan da 80 yapacaktır. 80 ile tekrar 50'yi toplarsak 130 yapacaktır. Ben böyle topladım. Siz nasıl toplarsanız toplayın. Yani şu an bulduk mu? Evet bulduk. Yani ben şunu yaptım. İki basamaklı olsunlar. İki basamaklılar arasında olabildiğince büyük yapayım ama o büyükler arasındaki en küçüğü seçeyim dedim. O da 24'tür. Dolayısıyla benim x gördüğüm yere yazabileceğim sayılar en az 10 olmalıdır. En fazla 24 olmalıdır. Arada 11 olabilir, 12 olabilir, 13 olabilir, 14, 15 diye gider. Kaç farklı değer alır demiş. Burada arkadaşlar işte bu kadar değer alabilir. Şunları alabilir. Kaç tane sayı vardır? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 formülüyle hemen bunu hesaplarız. 14 artı 1'den ne yapar arkadaşlar? 15 tane farklı değer alır. Yani cevabımız Denizli seçeneği olmalıdır diyoruz arkadaşlar.